Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber minişlerimizi insan olarak çizeceğiz. Tabii ki de bu minişle açılış yapmamın sebebi bu minişi çizecek olmam. Ve bu minişi yapacağız. Bunu da seçtim. Çünkü farklı bir kişilik olsun istedim. Şimdi bu ikisi arasındaki farka bir bakın. Burada daha narin bir karakterimiz var. Gördüğünüz gibi zayıf sayılabilecek. Ee, sonra gözleri, kirpikleri daha az gördüğünüz gibi. Bu tarafa bakalım. Burada da daha abartılı bir karakterimiz var. Daha poz kesen. E, iki tane zıt karakterimizi yapacağım birazdan. Yanında da klasik çayımı içiyorum. Demli kola gibi. Öncelikle karakterimize bir skeç yapıyorum. Burada basit bir şekilde yapıyorum tabii. Çok düşünmedim bu pozu. Çünkü karakter zaten yani nasıl bir insan olduğunu belirtiyor. Nasıl bir insan olurdu. Ee, şimdi bu karaktere birazcık tiki kız vibe'ı vermeye çalıştım. Böyle annesi çok özgürlükçü bir hanımefendiymiş. O da onun kızıymış ve hayatını baba parası yiyerek geçiriyormuş gibi bir karakter yapıyorum. Ee, çok güzel oldu kendisi bu arada. Kendisi Brawl Stars'taki Melody gibi oldu. Çünkü ben Melody'yi çok seviyorum arkadaşlar. Benim e, çizimlerim bazen ona kayabiliyor. Kendilerine verdiğim yüz ifadeleri falan. Hafiften zorba bir kız gibi de böyle narin görünen, e, iyi bir insanmış gibi görünen aslında alttan alttan arkadaşlarını aşağılayan tipte bir kız oldu. Arkadaşlar gölge verirken sadece rengi koyulaştırmayın bu arada. Mesela tenimizi turuncu bazdan alıyorsak siz gölge yaparken onu birazcık kırmızıya çekin ki birazcık tok bir görüntü olsun, anladınız mı yani? Gri rengiyle gölgelendirme yapmayın. Burada karakterimize çizdiğim yüz ile çok gurur duyuyorum. İnanılmaz güzel oldu gerçekten. Ben normalde böyle çizmiyordum ya. Arkadaşlar eğer resim çizemiyorsanız birazcık ara verin. <laughs> Döndüğünüz zaman daha güzel çiziyorsunuz. Çizimimiz bu kadardı. İsterseniz diğer minişimize geçelim. Bu minişimizi kariyeri boyunca kötü karakter olarak kullandığım için şu anda insan halinde de kötü yapacağım. Kendisine siyah bir kürk verdim. Saçlarını daha kısa yaptım. Ve her zaman onu anne rolünde veya daha üst sınıflar olarak kullandığımız için onu böyle kız olarak yapmadım yani. Daha büyük bir kadın olarak yaptım. Saçları da böyle gördüğünüz gibi pasparlak oldu. İnanılmaz güzel. Tenini de böyle biraz koyu yaptım. E, sanki güneşte güneşlenip de tenini koyutmuş gibi. Bir de zaten tilki. Turuncu tonlarından gitmeye çalıştım. Bence karakter zenginliği olarak bu daha güzel oldu önceki kıza göre. Bilemiyorum yani. Siz de fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bunu biraz kısa kestim. Açıkçası çok üşendim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi videonun sonuna speed paintlerimizi koyacağım. Çünkü belki ilgileneniniz vardır yani speed paintle. Bu arada A I'dan nefret ediyorum. Bunu söylemek istedim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.